Herkese selamlar, sevgiler, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah bugünümüzü aratmasın. Neredeyiz? Almanya Bremen'deyiz. Almanya Bremen'de bulunan Autohaus Bayrak'a geldik arkadaşlar. Neden buradayız? Yine özlenen ve beklenen ve benim de en çok sevdiğim içeriklerden bir tanesi olan araba fiyatlarını sizlere göstermek istiyorum. Ben bu araba fiyatlarını çekiyorum ya, acayip mutlu oluyorum. Bir döner yemek videoları çekerken bir de bu araba fiyatlarını gösterirken çok mutlu oluyorum, çok seviyorum. Neden buradayız? Burası Almanya'da Bremen'de bilinen güzel bir Autohaus, auto galerisi, araba galerisi. Burayı herkes bana tavsiye etti. Neden Bayrak Auto'ya gitmiyorsun, neden Bayrak Galeri'ye gitmiyorsun dediler. En sonunda sevgili Avrupalı damatla beraber Bayrak Autohaus'a geldik. Sizler için Almanya'da bulunan araba fiyatlarını göstermek istiyoruz arkadaşlar. Hemen ilk aracımıza doğru yönelelim. İlk göstermek istediğim araç Mercedes-Benz G L E üç yüz elli dizel. Senin en sevdiğin araç hangisi?
Mercedes.
Çok açıklayıcı bir cevap oldu. Ben de seviyorum Mercedes'i. Mercedes G L E üç yüz elli dizel. E, iki bin on dokuz model bir araç bu. Dizel. yüz on üç bin kilometre yapmış. iki yüz elli sekiz beygir gücünde, P S gücünde kırk beş bin dört yüz doksan euro arkadaşlar bu araç. Bence piyasaya göre çok çok iyi. Mercedes-Benz G L E üç yüz elli dizel. Hemen yanında da Mercedes var. Mercedes-Benz G L E altmış üç S A M G, A M G. Bunun fiyatı da arkadaşlar bu iki bin on yedi model elli sekiz bin dört yüz doksan. Hemen kısa bir özelliklerini anlatayım. iki bin on yedi model benzinli otomatik bir araç, yüz otuz dokuz bin kilometre yapmış. beş yüz seksen beş P S gücünde. Sıradaki aracımız yine Mercedes, bozmayalım. Mercedes'ten başladık. Beyaz Mercedes G L C G L C dört yüz dizel bir araç, dört matik. A M G aynı şekilde kupe. Üretim yılı iki bin yirmi iki, gördüğünüz gibi yirmi iki bin kilometrede. Bunu ekstra vurgulamak istiyorum. üç yüz otuz P S bir araç, dizel bir araç. elli yedi bin yedi yüz doksan euro bu aracın fiyatı. Bende de bunun iki yüz ellisi var. G L C iki yüz ellisi var. Şimdi bu araçların aslında anahtarları da mevcut. İçini de gösterebilirim ama anahtarları olan iki ya da üç bir araç var. Yani daha doğrusu içini göstermek istedim. iki araç var. Üçüncüsü de belki sürpriz olabilir. O araçların üçün, içini göstermek istiyorum sizlere. Çünkü gayet lüks, gayet güzel, gayet de görülmeye değer bir araç. Bunlar da öyle ama onları göster, neden göstermek istediğimi anlayacaksınız. Ne dedik? Mercedes-Benz G L C dört yüz elli yedi bin yedi yüz doksan.
İşte benim burada en sevdiğim araçlardan bir tanesi. Hatta hayatımdaki en sevdiğim araçlardan bir tanesi bu. Mercedes-Benz G beş yüz Brabus Optik arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Bayılıyorum bu araca. iki bin yirmi iki model bir araç arkadaşlar. Hemen okuyayım. Bu arada sevgili Semir Avrupalı Damat da etrafını çeksin. Hatta içini göstersen orada ben anlatırken. iki bin yirmi iki model benzinli dört yüz yirmi bir P S beygir gücünde on bin kilometre yapmış arkadaşlar bu araç. Bunun fiyatı herkesin kullanabileceği, alabileceği bir miktar. iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan euro. <laughs> Mercedes G beş yüz Brabus arkadaşlar. Şu motoru duyuyor mu? Ben şöyle içini de göstereyim sizler için. Bu aracı daha önce İran Şahı Mercedes'ten, Almanya Mercedes'ten özel olarak sipariş vermiş. Kendi keyfi, kendi isteğine göre bir araç sipariş vermiş. Ve böyle bir araç sipariş vermiş. Sevgili burada çalışan arkadaşımız söyledi. İsim neydi?
Kürşat.
Ha?
Kürşat.
Kürşat. Tam git. Şimdi bu Kürşat. <laughs>
<laughs> Kapıyı anlatacaktı. Bunun sesini.
Tabii anlat. Özellikle mi böyle yapmış?
Sesi bir bambaşkadır yani.
Süper. Bilgiyi düzeltmek istiyorum. İran Şahı'ndan sipariş verilen aracın benzerleri üretilmiş. Aslında ondan Nachsehen olmuş. Yani ondan devamı gelmiş. Onun isteği doğrultusunda yaptıkları aracı çok beğenmişler. Demişler ki biz bu aracı bu şekilde devam edelim. Dağda, bayırda, taşta, ovada her türlü arazide bu aracı rahatlıkla kullanabiliriz diye. Kullanabilirler diye daha doğrusu böyle bir araç üretmişler. Fiyatı çok uygun. O benim için çok hoşuma gitti. <laughs> Tekrarlamak istiyorum fiyatını bu güzel aracın. iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan. Zaten iki yüz otuz bin olsa kimse alamaz. iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan.
Sıradaki aracımız yine Mercedes. Mercedes-Benz S dört yüz elli dizel A M G arkadaşlar. iki bin yirmi dört model, bin beş yüz kilometre yapmış, mis gibi. üç yüz altmış yedi beygir gücünde. Bu aracın fiyatı yüz kırk dokuz bin sekiz yüz doksan. Sadece Bayrak Autohaus'ta. Şu yıldıza bayılıyorum ya. Şu yıldızı ne zaman görsem İlyas Salman'ın Sarı Mercedes filmi geliyor. Çalıyordu ya. O zamandan çıkıyormuş. Şimdi galiba içine giriyor olması lazım. Bu içine giriyor değil mi normalde? Çok sevdiğim bir monitörü var. Display var burada. Yanımda Influenza'dan bir tane hanım, hanımefendi Influenza'dan satılmış, satın alınmış daha doğrusu bir araç var. Almanya Bremen'de yaşayan bir influencer. Ee, Land Rover Range Rover Velar. Ulan bunun içinde masaj da varmış. Masaj da yapıyormuş aynı zamanda. Vay arkadaş. Anahtar geldi. Heh. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız inşallah?
Teşekkür ederim.
Memleket neresi?
Ee, aslımız Afganistanlıyız.
Tamam.
Evet.
E, şimdi <laughs> nereden bildiniz anahtara ihtiyacım olduğunu?
Siz emredin, <laughs> biz getirelim hemen.
Tahmin edin. E, emir yok, rica. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Bir selam söyler misiniz?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bu arkadaşın ismini de şey yapalım mı, çekelim mi? Hangi influenzadan satılık, e, satın alınmış bu araç diye? Ya ya. Ancient Augustine. Merak edenler varsa.
Yani e, alın, Türkçe meali Almanya'dan Agustin.
Augustine. Anlatmadan önce özelliklerini şurada anlatayım. Kısaca demin yarım kaldı anahtar geldiği için. iki bin on dokuz model, yüz yirmi sekiz bin kilometre yapmış. Dizel, fiyatı otuz dokuz bin dört yüz doksan euro. Range Rover pembe, tam hanımlara benim tabirimle söylemek istiyorum. Manita aracı. <laughs> Varsa e, bu renkten hoşlanan, bu tarzdan hoşlanan sevginiz ya da hanımınız, eşiniz bu aracı size tavsiye ediyor. Kim ediyor? Autohaus Bayrak. Fiyatı çok iyi bu arada. Oğlum çok güzel araç ya. Mis gibi ya, tertemiz.
Ulan bütün düğmelere bastım, açıldı herhalde şu anda. <laughs> Ya ortada çok güzel bir taç var. Tam manita arabası diyorum ya. Ortada güzel bir prenses tacı var. Rengi de çok güzel, özenle seçilmiş. Muhtemelen bu ekstra sipariş verilmiş değil mi? Bana öyle geliyor. Yani işte şurası şöyle olsun, beyaz olsun. İşte şurada e, ayrıntılar olsun mesela. Bunlar tam sonradan yapıştırılmış da. Güzel. Şöyle içini de kısaca göstermek istiyorum. Bahsettiğim prenses tacı da buydu.
Soll ich so schnell haben oder wie?
Şimdi yanımda tam böyle arabaları tanıtırken çok bekledik bugün kendisini ama geç geldi patron ya. Alles gut. <laughs> Yanımda Bayrak Autohaus'un sahibi var. Wie heißt du?
Bayrak.
Bayrak. Bayrak. Dein Name oder Vorname?
Abi beides.
Also Bayrak und Bayrak.
Bayrak, Bayrak.
İsmi Bayrak, soyadı da Bayrak.
Evet.
Belki de Türkiye dünyada ilk iki tane ismi kullanan kişi olarak.
Das ist speziell abi.
Speziell. Hast du extra gemacht oder dein Vater oder wer hat das?
Ja, oder? Wallah, habe mein äh, Papa damals, äh, ich glaube, aus Versehen gemacht.
Evet. Aus Versehen bestimmt, ne?
Ja, abi.
Şey olabilir mi? Bestimmt. Nüfus müdürlüğü dedi ki buna. Şey gidiyor kaydoluyor ya nüfus müdürlüğüne. Dein Vater hat gesagt Bayrak. Er hat nicht verstanden. Was?
Ja.
Bayrak, Bayrak.
Ja, aynen öyle.
<laughs> Böyle sırama geçeyim ne?
Ja, wallah, abi.
Tamam. Bu bu arada Semir'in fikri şeydi. <laughs> Esprisiydi. Wie lange machst du das hier? Also,
Aber hier auf dem Hof bin ich seit, also hier bin ich Gewerbe, hier habe ich seit zweitausendfünfzehn ungefähr.
iki bin on beşten beri açıkmış.
Genau, so richtig äh, gestartet haben wir so zweitausendsiebzehn ungefähr.
iki bin on yediden beri tam olarak faaliyette.
So.
Also Werkstatt gehört auch zu, zu dir, ne?
Gehört auch zu uns, genau.
Tamir e, hanesi de aynı şekilde oraya buraya ait.
Ja, aber.
Und alles gut läuft.
Alhamdulillah ist gut, aber ja.
Ja.
So, solange man gute Arbeit macht, vernünftige Ware hat, kann, kann keiner sich beschweren.
Und habt ihr Instagram Adresi?
Wir haben Instagram, wir haben TikTok, äh, jetzt bist du auch noch nat- natürlich da.
Instagram adresini ve TikTok adresini açıklama kısmına bırakacağım.
Unsere Homepage haben wir auch, Autohaus Bayrak, Website haben wir auch, klar.
Also Website ich meinte. Habt ihr ja, İnternet adresi, TikTok, Instagram hepsini açıklama kısmına bıraktım.
Ja, natürlich, haben wir alles da. hundert Prozent.
Und er gibt mir gleich äh, eine Auto, also verschenkt, einfach geschenkt geben, oder?
Welche, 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 ja.
Dedim ki bir tane araç vereceğiz yani, e, verir misin dedim. Also ich, ich, ich hätte gerne einmal Range Rover haben für meine Frau.
Aber die muss erstmal gucken wegen der Farbe.
Pink.
Das, das ist spezielle Farbe.
Nein, besser, also <laughs> olay ne biliyor musun? Das umsonst ist, deswegen.
Ah, umsonst.
Egal, egal Farbe, also bedava olsun yeter.
Aber wenn für deine Frau auf unser Kopf, kein Problem. Für Yenge.
Eyvallah, Dankeschön. Nein, Dankeschön. Und ich danke nochmal wegen dem Video aufnehmen.
So kann jeder kommen, alle sind herzlich eingeladen. Kann jeder kann vorbeikommen, Kaffee trinken, Kuchen essen, wir haben alles da.
İnşallah nach dem Ramadan.
İnşallah, amin.
Dankeschön nochmal.
Ich danke dir, abi.
Ich arbeite weiter.
Steh hoş hoşa. <laughs> Güzel, güzel şey güzeldir.
Das heißt? Memleket neresi? Wie, äh, woher kommst du eigentlich?
Wir kommen aus Mardin Midyat.
Mardin Midyat. O zaman bir Mardinlere bir selam.
Ah.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik ama burada tabii ki Bayrak Auto House'da e, araçlar bitmedi. Şurada Land Rover var. Yanında Audi S Q sieben var ve diğer lüks araçlar var. Bu araçları, bu arabaları bir dahaki videoda göstermek istiyoruz. Aynı şekilde burası büyük bir galeri. Yan tarafta da B M W'ler var. Şu gördüğünüz gibi mükemmel bir sıraya dizilmiş. Arka tarafta da aynı şekilde var. Toplamda iki yüz araç var Bayrak Auto'da. Aşağı yukarı iki yüz araç var. Dediğim gibi bu araçları tek tek göstermek için bir video yetmez. Birkaç video yapacağız inşallah. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Açıklama kısmına Bayrak Auto'nun Instagram, TikTok ve website ve web sitesinin adresini bıraktım. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Bay bay. Benim şu Range Rover'ın anahtarını ver de gidelim.